Yıldıznameye göre Yengeç burcu erkeklerinden bahsedeceğiz bugün. yirmi iki Haziran ile yirmi üç Temmuz tarihleri arasında doğan erkeklerin burcu Yengeç, yıldızları ise Ay'dır. Bu burçta doğan erkekler sarıya çalar, beyaz tenli olurlar. Güzel yüzlü ve güzel gözlüdürler. Uzun boylu, güzel boyunları vardır. Vücutları narin ama hafif toplucadır. Biraz kibirlidirler. Mizaçları vesveseye yatkındır. İnsanlar arasında sözleri dinlenir. Zevki, sefayı, eğlenceyi severler. Gezmeye de düşkündürler. Çalışkandırlar. Macerayı ve seyahat etmeyi severler. Ruhsal durumları biraz dalgalıdır. Bu burçta doğan erkekler ya kendi kabuklarına çekilip öylece yaşamak ya da çevrelerine uyarak yaşamak isterler. Sabırlı ancak biraz utangaç olurlar. Hayal kurmayı çok severler. Çoğu zaman hayal dünyasında dalar giderler. Bu burçta doğanların küçük yaşlarında suda boğulmalarından korkulur. Geceleri yolda yürürken mutlaka arkalarına döner bakarlar. Bir defa bir işe el attılar mı o, o işi başarmadan bırakmazlar. Bu burçta doğan erkekler okumuş kişilerse kendilerini iyiye doğru götürürler. Okumamış kişilerse ruh hallerinin esiri olurlar. Biraz durgunlukları vardır. Çok duygulu olurlar. Her muhite, her ortama uyarlar. Hem kendileri rahat eder hem de etrafındakilerini rahat ettirirler. Yapı itibariyle karakterleri biraz utangaçtır. Her giriştikleri işte reddedilmekten çok korkarlar. Ama sabır ve inatları ile o işin de üstesinden gelirler. Yemeğe ve güzel şeyler içmeye düşkündürler. Mide rahatsızlıklarına karşı biraz hassasiyetleri vardır. Çoğu zaman da huzursuz olur bu insanlar. Bu burcun erkekleri hayatta çok sıkıntı çekerler. Çok şeye tahammül ederler. Ama sonunda mutlaka istedikleri başarıya ulaşırlar. Bu burçta doğan erkekler de kendi aralarında üç gruba ayrılırlar. Bunlardan birincisi yirmi iki Haziran ile bir Temmuz arasında doğan erkeklerin asıl yıldızları olan Ay, Zühre yıldızına doğru dönüktür. Bu tarihler arasında doğan erkekler yakışıklı olur, uzunca boylu ve güzel yüzlüdür. Kaşları belirgin ve açık sözlü olurlar. Her girdikleri ortamda sevilirler.
Güzel koku sürmeyi, ziynet eşyası takmayı, bağ bahçeyi, güzel sesi severler. Bu tarihler arasında doğanlar arkadaşlarını da çok severler. Yüzlerinde veya saçlarının altında ufak bir iz mutlaka vardır. Daima güler yüzlüdürler. Kadınları da çok severler, çocukları da olur. Ancak bu tarihler arasında doğan erkekler bir kadının onlara zehir içirmesinden ya da hayatlarını zehir edecek bir zaman dilimi yaşatmasından korkulur. Beyaz, mavi, limon sarısı renkli elbiseler giyip kristal taşlı, ay taşlı yüzükler takarlarsa mizaçları ile tam bir uyum içinde olurlar. Bu burçta doğan erkekler şair, artist, ressam, şarkıcı, terzi, gemici, nakliyeci, tüccar, kimyager de olabilirler. Ayrıca sıvıyla ilgili işlerde de başarı sağlarlar. Bu tarihler arasında doğan erkeklerin zaman zaman hazımsızlık çektiği de söylenir. Bu tarihler arasında doğan erkekler kendi kardeşleriyle aralarında pek iyi geçinemezler. Kardeşlerinden de çok hayır gördüğü söylenemez. Kardeşlerinden biriyle münakaşa edip küs olacağı da söylenmektedir. iki ile on bir Temmuz arasında doğanlar ise ikinci gruptakiler. Asıl yıldızları Ay'dır. Ay Utarit'e bakar vaziyettedir. Bu tarihler arasında doğan erkekler esmer tenli olurlar, uzun boylu, narin vücutlu ve zayıf olurlar. Kaşları çok düzgün, güzel, saç ve sakalları da siyahtır. Karın veya kollarında bir alamet vardır. Gözlerinde zaaf olabilir veya bir leke veya bir göz rahatsızlığı. Bu tarihler arasında doğan erkekler doğdukları anda Utarit iyi bir saatte ise büyük bir izzete şerefe nail olurlar. Bu vasıfta doğanların çocuklarının ilki genellikle erkek olur. Esmer tenli ve yüzlerinde bir alamet olan bir adamdan sakınmaları gerekir. Bu grupta doğanların ana baba evinden ayrılıp <clears throat> memleketini bile terk etme ihtimalleri vardır. Çoğu kendi ticaretiyle uğraşırlar. Miras yerler veya hazine bulurlar. Rahat ve bolluk içinde yaşarlar. Torunlarını da görürler. Bu vasıfta doğanlar kadın erkek herkes iyi geçinirler. Bütün sıkıntılara katlanmayı, sabretmeyi bilirler. Fazla yemekten ve alkolden sakınmaları gerekir. Ayrıca astım hastalığına karşı biraz yatkındırlar. Onun için kendilerini korumaları gerekir. Bu grupta doğanlar gemici, nakliyeci, tüccar, yazar olabilirler.
Beyaz renkli, açık sarı, açık yeşil veya siyah elbiseler giyip parmaklarında da kristal taşlı bir yüzük varsa onların ruhları için çok uyumlu olur. Üçüncü grup ise on iki ile yirmi iki Temmuz arasında doğan erkeklerdir. Bunlar tam manasıyla ayın tesiri altında olanlardır. Bu vasıfta doğan erkekler sarı veya pembeye çalar beyaz tenli, ince dudaklı, güzel çehreli olurlar. Orta boyludurlar. Yüzlerinde mutlaka bir iz vardır veya bir ben. Erkek ve kız çocukları sahibi olurlar. Her zaman biri nikahlı, biri nikahsız olmak üzere iki kadınla münasebet kurmasından korkulur. Bu vasıfta doğanlar trafik kazası geçirmek, yüksekçe bir yerden düşmek veya hayvan tarafından ısırılmak tehlikesiyle de karşı karşıya kalabilirler. Annelerinin sütünden başka bir kadının sütünü de emme ihtimalleri vardır. Bu gruptaki insanları çok kıskanırlar. Talihleri Arabi ayın son on gününde biraz aksidir. O zamanlarda daha tedbirli olmaları onlara önerilir. Tembelliği de severler, çok uykuyu da. Kış aylarında ise sık sık nezle olurlar. Seyahat etmekten keyif alırlar. Şöhret sahibi veya zengin olabilirler. Bazıları muhafazakardır. Bu burçta doğan erkekler çocukları çok sever. İyi de bir baba olurlar. Bu vasıfta doğanlar astım, gastrit, hazımsızlık gibi, boğaz ağrıları gibi hastalıklara biraz daha yatkındır. Alkol kullanmaktan çekinmelidirler. Bu grupta doğanlar öğretmen, gemici, tüccar, balıkçı olabilirler veya sıvı maddelerle ilgili herhangi bir işte de başarılıdırlar. Bu vasıfta doğanlar beyaz, açık mavi ve açık yeşil elbiseler giymeli, parmaklarına da opal taşlı bir yüzük bulundurmalıdırlar. O zaman mizaçlarıyla tam bir uyum içinde olurlar. Yengeç burcu erkekleri her zaman herkese yardım etmeyi severler. Kendi sırlarını saklamasını pek bilmezler ya da sır saklamasını bilmeyen insanlara kendi sırlarını anlatırlar. Küçük yaşlarda çok zahmetler, sıkıntılar çekerler. Ama yaşları ilerledikçe durumları daima iyiye gider. Ve günahlarından tövbe etmiş bir vaziyette nimet içinde vefat ederler. Bu burçta doğan erkekler kız kardeşlerinden pek hayır görmezler. Erkek kardeşleri olanlar ise aralarında bir dargınlık çıkmasından korkulur. Kardeşleri arasında bir mal veya bir miras sebebiyle ihtilaf çıkabilir.
Bu burçta doğanlar yardım ettikleri kişilerin ekserisinden düşmanlık görürler. Bu düşmanların çoğu da akrabalarından olur. Fakat bütün sıkıntılardan Allah'ın izniyle kurtulurlar. Çocuklarını çok severler. Fakat onlardan yana pek talihli değillerdir. Çocukları ileriki yaşlarda biraz babalarını üzerler. Çocukları uzun ömürlü olur ama biraz vefasızdırlar. Bu burçta doğanlar için en uygunlu hayırlı eş, esmer veya sarışın kadınlardır. Bu burçta doğan erkekler bakire ve dulla evlenirler. İlk eşleriyle uzun yaşamazlar, ayrılırlar. Kadınlar tarafından çok sevilirler. Bu burcun erkekleri de kadınlarla münasebet kurmayı çok severler. Ancak bu burcun erkekleri mal ve servetlerinin bir kadının yemesi ve ona düşmanlık etmesinden korkulur. Bu gençlik yıllarında geçirme ihtimali çok yüksektir. İleriki yaşlardaki yapacakları evlilikler ise onlar için çok hayırlı bir evliliktir. Bu burçtaki erkeklerin yedi, on dört, yirmi, yirmi sekiz ve kırk yaşlarında ölüm tehlikeleri atlatma ihtimalleri vardır. Bunları atlatırlarsa yetmiş beş seksen yıl arasında yaşarlar. Deniz yolculuklarını kara yolculuklarından daha hayırlıdır. Bu burçta doğanlar için en ve en kazançlı yolculuk perşembe günleri deniz tarafına yapılan yolculuktur. Bu yolculuklar esnasında yapacakları alışverişlerde mutlaka karlı çıkarlar. Bu burçta doğan erkeklerin, erkeklerin kadın ahbapları da çok olur. Ancak kadınlardan da çok düşmanı vardır. Ekmeğini her yiyen ona buğz eder. Kendileriyle birlikte olan bir gün aleyhine döner. O zaman hiç dostu kalmaz gibi olur ama düşmanlarına her zaman o galip gelir. Bu burçtan erkekler için dost, arkadaş, eş olarak sarı tenli veya beyaz tenli, burcu yengeç, akrep ve balık gibi su tabiatı olanlar uygundur. Burçları koç, ikizler, aslan, terazi, yay ve kova gibi tabiatları ateş olanlardan ne arkadaş ne de eş olarak hiç iyi anlaşamazlar. Yüzünde bir iz olan sarışın bir adamla da ilişkilerine dikkat etmelidirler. Çünkü bu adam da kendilerine karşı düşmanlık besleyebilir. Yeni ay gördükleri zaman bir kadının yüzüne bakacak olurlarsa o ay kendileri için çok hayırlı olur. Alım salım veya ticaret herhangi bir iş yapmak için de en hayırlı günleri pazartesidir.
Bir iş için bir yere müracaat edecek olurlarsa pazartesi günlerini erken saatlerini tercih etmelidirler. Gümüş yüzük takmaları da çok iyi olur. Firuze taşlı olursa bu yüzük onlara çok daha büyük şans getirir ticaretlerinde. Yengeç burcunda doğan erkekler daima neşe, büyük saadet ve sevinç için müjdeleniyorsunuz. Bir gün mutlaka bütün sıkıntı ve kederleriniz gidecektir. Bütün sıkıntılarınızın geçici olacaktır. Düşman ve hasetçileriniz size zarar veremeyecek. Arzularınıza kavuşacaksınız, nail olacaksınız. Hayatta sizin için müşkilat ve zahmet yoktur. Yüce Yaradan her zaman sizin yardımcınız olacaktır. Hiçbir zaman kendinizi üzüntü ve kedere kaptırmayın. Endişe ve vesveseden uzak durun. Tereddütlere kapılmayın. Hayal dünyanızdaki kararlarla değil, aklınızla hareket ederek kararlar verirseniz hayatta daha başarılı, daha mutlu olursunuz. Bu burçta doğan erkeklerin uğurlu günleri pazartesi. Hayırlı sayıları ise ikidir. Onlara iyi gelen taşlar ise gümüş, firuze, yakut, ay taşıdır. Leylak kokusu da onların ruhlarına çok iyi gelir. Sıkıntılı zamanlarda rast makamında yazılmış şarkılardan dinleyecek olursanız ruhunuz rahatlar. Bu burçta doğan erkekler öğretmen, kimyager, eczacı, armatör, balıkçı, otelci, ithalat, ihracatçı veya ufak tüccar olabilirler. Bu işlerde de büyük başarı sağlarlar. Bu burçta doğan erkekler güzel yemekleri de severler. En fazla et yemekleri, dolmalar ve sütlü tatlılar onlar için vazgeçilmezdir. Soluk tenli olup da şişmanlamaya istidatları da olabilir. Bazılarının tenleri beyazdır. Alınları çıkık ve geniştir. Biraz donuk bakışları vardır. Burunları yuvarlak ve kısa uçludur. Ağızları küçük olup çeneleri az çıkıntılıdır. Yüzleri biraz yassıdır. Gözlerinde umumiyetle miyop veya hipermetrop gibi bir rahatsızlık olur. Değişen zararsız bir ruh halleri vardır. Mücadele etmeyi pek sevmezler. Yalnız kalmaktan çok hoşlanırlar. Akıl ve muhakemeleriyle hareket etmektense his ve düşüncelerle hareket etmeyi tercih ederler. Yumuşak kalplidirler, vefakardırlar. Fakat nefislerine kolayca uyabilirler. Bu da muhakeme kabiliyetlerinin az olmasındandır.
Kadınlara karşı düşkündür ancak cinselliği kadınlardan ziyade kendi hayal dünyasında yaşamayı tercih ederler. Bu yıldızın tesiri altında doğan erkekler iyi bir aile reisi olurlar. Ayın tesiri altında doğanların bazıları uzun boylu, düzgün, güzel ve küçük dişli olur. Bazıları kısa boyludur. Ayın hilal halinde dolunay oluncaya kadar geçen süre içinde başarılı, dolunaydan sonra geçen zaman içinde ise işlerinde biraz başarısız olurlar. Ay kendi etkilerinde olumsuzdur. Diğer yıldızlardan etkilenir. Hal böyle olunca bu yıldızın tesiri altında doğanlarda çok etkilenen kişilerin orta, olduğu ortaya çıkmıştır. Bu burçta doğan erkekler merhametlidirler. Sevdikleri insanlara yalan söylemeyi, aldatmayı pek sevmezler. Mecbur kalıp söylediği yalanlardan da zaman zaman utanç duyarlar. Bu burcun erkekleri karar vermekte zorlanırlar. Hayal dünyasındaki kurduğu hayallere inanırlar. Onlara gerçek gibi davranırlar. Bu yüzdendir ki Yengeç burcu erkeklerine hayal dünyasındaki hayallerin peşinde giderek değil, akıllarıyla düşünerek karar vermeleri ve verdikleri kararları hayatlarına geçirmeleri tavsiye edilir. Yoksa kaybeden hep Yengeç burcu erkekleri olmuştur. Zaten duygusal bir yapıya sahip olan yengeç erkekleri bu yüzdendir ki hayatta hep mutsuz olduklarını düşünür, kendi kabuklarına çekilirler. Yengeç burcu erkekleri sevdikleri zaman aldatmayı pek istemezler. İyi bir aile babası, iyi bir eş olurlar. Ama her zaman eşlerinin önünde gelen işleridir. Yengeç burcu erkekleri sevdikleri kadından kolay kolay ayrılmazlar. Bulundukları ortamda iyi geçinmeye, insanların gönlünü hoş etmeye çalışırlar. Fakat ruh halleri değiştiği için aniden değişebilir, kendi kabuklarına çekilir ve hiç o ortamda bulunmamış gibi, yokmuş gibi davranabilirler. Bu durumları genellikle dolunay zamanlarında olur. Yengeç burçları ayın hal ve durumlarından çok etkilenirler. Yeni hilal gördükleri zaman beyaz tenli bir kadının yüzüne bakmaları onlar için çok iyidir. O ay kazançları ve karları çok fazla olacaktır.
Sizlere kısaca ana hatlarıyla Yengeç burcu erkeğini anlattım. Bundan sonraki videom yine yıldıznameye göre Yengeç burcu kadını. Daha sonraki videolarımda ise bu burçları daha detaylı olarak sizlere anlatacağım. Bundan sonraki videolarımı da takip eder, beni izlemeye devam ederseniz bunlardan haberdar olmuş olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğen tuşuna basmayı, videonun altına yorumlar yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız diye umut ediyorum. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.